Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. YouTube'daki, o sosyal medyadaki çakma medya, hani böyle televizyon kanalları oluşmuş çakmalar hariç herkesi saygıyla selamlıyorum. Üzerimde kıyafetimden de anladığınız gibi kıymetli kardeşlerim, kırmızı ve beyaz bizim için neyi ifade ediyor ise Allah'ın izniyle bugünkü mesajı da öyle algılayacağınızı umuyorum. Şükürler olsun. Onun için değerli kardeşlerim, önceki videomuzda bahsettik. Dünkü videomuzda özellikle bu hani bizim üzerimize yapılan algı operasyonlarına biraz daha değinerek ve kim üzerinden de daha fazla algı operasyonları başlattıklarını görmenizi istiyorum. Bakın. Şimdi tamam, iktidar için çok büyük algı operasyonları var. İşte bunlar FETÖ sevicileri var. İçinde affedersin Fethullah sevicileri var. Başka şeyler var. Birileri işte söylediğimiz gibi daha önce bu operasyonlarda alınanlar var. İçerisinde haksız yere alınmış olanlar da var. Şimdi bunları da göz ardı etmeyelim. Devletimiz bunları, kurumlar inceliyordur. Özellikle zamanında şimdi FETÖ'nün içerisinde gözükmüş, hiç FETÖ ile alakası olmayan insanlar da var. Bunları biz de takip ediyoruz, görüyoruz değerli kardeşlerim. Bunu algı operasyonları yaparak farklılaştırmanın bir anlamı yok. Zamanında FETÖ bu insanları nasıl tesis etti, iş adamlarımızın birçoğunu? Sen eğer dedi bana dedi himmet vermezsen, yani bana dedi yardım etmezsen sana dedi hani savcıya bir iddianame hazırlatırım. Polis teşkilatıyla seni içeri alırım. Bakın tehdit ettiği kurumlara bakın. Ondan sonra seni içeri sokarım. Bununla yetinmedim. Senin fabrikana el koymak için SSK'yı gönderirim. Kaçak bilmem neler yapıyorsun, çalıştırıyorsun, güvenlik şeylerin eksik diye onu gönderirim dedi. Sonra neyi gönderirim dedi? Vergi memurlarını gönderirim. Kontrolörleri gönderirim. Defterlerini sonuna kadar inceletirim. Yahu ne tehditler yaptı değerli kardeşlerim. Ne tehditler, ne tehditler. Görmedik mi? Namuslu, dürüst savcılarımızın makamına gidip affedersin başsavcılarımıza operasyonlar yapmadılar mı? Ellerindeki belgeleri affedersin saklayıp gününde ortaya koyması gereken insanlar alver yaparak birbirlerinden affedersin işlerine gelmeyince bunları yapmadılar mı değerli kardeşlerim? İşte hani önce de söyledik ya, işte her hoca hoca değil. Her hoca efendi de hoca efendi değil. İşte Atatürk'ten, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, önderimizden örnek gösterirken hani bunu söyledik. İşte bizimle bağdaşmayan, değerlerimizle bağdaşmayan insanların kafasını koparttı. Şimdi siz kopartmayacak mısınız? Mevcut iktidarı yöneten insanlar 15 Temmuz bize zulmünü layık görenler, dış devletler dahil olmak, bunun hamileri dahil olmak üzere bunlardan bu hesap sorulmayacak mı? Sormayalım mı?
Devletimizin güvendiği, milletimizin böyle yani yetim haklarıyla, ne böyle gayret ve çabalarıyla, zor imkanlarıyla, vergileriyle hani alınmış olan o silahlarımız bu hainlerin eline teslim etmedik mi? O kadar yetişmeler için paralar harcanmadı mı bu ülkede değerli kardeşlerim? Şimdi bunlardan hesap soralım demiyor muyuz? Müebbet, ağırlaştırılmış müebbet idam olmadığı için ülkemizde. Yoksa bunları şimdi idam etmek gerekmiyor mu? Bu tüy bitmemiş yetimlerin hakkını yiyen bu adi insanları idam etmek gerekmiyor mu? Yani idam olsa idam yapmayacak mıydık, etmeyecek miydik bunları? Ve Anadolu çocukları zavallı ekmek bulmak için kucaklarına çektikleri yurtlar açıp, okullar açıp, dershaneler açıp o bizim gariban Torosların çocuklarına dahi kumpas kurmadı mı bunlar? Her böyle gariban ailelerin çocuklarına kumpas kurmadılar mı? Onların ne derdi vardı FETÖ'cülükle, şunla bunla değerli kardeşlerim. Burada herkes mesajını alsın. Ama doğru mesaj verelim. Yani burada haksızlığa uğramış insanların da arkasında yer alınsın. FETÖ borsaları duyuyoruz. Bunlar hoş şeyler değil, Allah korusun. Bunlar bize yakışmaz. Bize yakışan, bize zulmeden, bizim devletimize hainlik düşüneni kafasını ezmemiz lazım. Kim olursa olsun. Kim bulaşmışsa bunu ezeceğiz. Bunun ucu nereye kadar gidiyorsa da Sayın Cumhurbaşkanımız güzel bir laf etti. Oraya kadar gideceğiz dedi. Aslında bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bir şansımızdır. Gerçek diyorum. Bu konuları çoğu bilmez. Bunların hangi yerlere sirayet ettiklerini, hangi yerlerde bulunduklarını bilmez. Çünkü yıllarca AK Parti içerisinde de odaklandılar. Parti içerisinde de kendileri hani burada iyi ilişkiler içerisine girdi. Bürokrasi içerisinde bürokrasi ele geçirdiler. Birçok şeyleri ele geçirdiler falan. Yani değerli kardeşlerim, tabii ki teröre bunlara bulaşmamış insanlar bunlarla oturdu kalktı diye herkes suçlayacak değiliz. Suçlayamayız. Böyle bir şey de olmaz. Ama şunu bilmemiz lazım. Bu son dönemlerde bunların üzerinden de bir hani mağduriyet pozisyonu yaşanıyor da bu edebiyatlar birileri tarafından yapılıyor. İşte o misyonerler var ya, o misyonerler tarafından buradan satın alınan, o emperyal devletler tarafından satın alınan o sivil örgüt kılıklı, hani böyle o kılığın içine girmiş sivil örgütler var. Bakın bunlara çok takip edelim. Bunları lütfen denetleyelim. Bunların her affedersin aldığı parayı ve kuruşu ve giren parayı ve harcadığı parayı her türlü denetleyelim. Devletimize açık çağrımızdır. Bakanlığımıza çağrımızdır Allah'ın izniyle bu. Onun için lütfen bunlara hani şey vermeyelim, geçit vermeyelim. İmkan tanımayalım. Bu hainlere imkan tanımayalım bu ülkemizde Allah'ın izniyle.
Bayrak düşmanları bunlar. Bunlar bayrak düşmanıdır. Bunlar vatan düşmanıdır, devlet düşmanıdır inanın. Kılıkları bize benzer, sıfatları bize benzer. Cebindeki kullandıkları kimlik bizim kullandığımız kimliktir ama yürekleri bize benzemez, idealleri bize benzemez, düşünceleri bize benzemez, yaşam şartları bize benzemez. Hiçbir türlü hedefleri ve kızıl elma dediğimiz hani bizim elimiz hiçbir onlarla bağdaşmaz değerli kardeşlerim. Onun için bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlara devletimizin çok dikkat etmesi lazım. Bu algı operasyonlarına da milletimizin, hepimizin çok dikkat etmesi lazım. Ondan dolayı bunlar son dönemde farkındasınız neyi çok fazla kullanmaya başladı. İktidarın üstüne çok gidiyorlar, o ayrı bir şey. Onu konuşmuyorum. Ya zaten iktidar yıpranıyor. Bunların bir şey yapmasına gerek yok. İşte Biden açıklamayı aslında boşa yapmadı. İktidarın lehine yapmış oldu. Bizim milli değerlerimiz belli. Biz öyle dayatmayı sevmeyiz. Biz biat kültürüyle yetişmedik. Biz kimsenin Allah'ın haricinde kimsenin önünde secde etmeyiz. Biz dik duran bir milletiz. Allah'a şükürler olsun. Rabbim eksik etmesin. Onun için yani değerli kardeşim dışarıdan açıklama yapılıyor falan yapılıyor filan yapılıyor. Şimdi bakın bunları iyi analiz etmemiz lazım. Nereye vurgu yapılmaya çalışılıyor? Nereye mesaj verilmeye çalışılıyor? Yani muhalefet destek, muhalefetin dışarıdaki dış güçlerin desteğine ihtiyacı yok. Eğer öyle bir muhalefet şeye girerse zaten hiçbir zaman iktidara gelemez. Samimiyetimle diyorum. Muhalefet kendi ürettikleriyle, kendi bildikleri değerlerle ve üretecekleri projelerle millete ne kadar bildiklerini anlatabiliyorsa o bildikleri kadar milletin hani anladığını değil, millete ne kadar anlıyorsa, milletimiz ne kadar o anlatılanı anladı ise o kadar bildiklerini bilsinler. Onun için önemli olan milletimize iyi anlatmaktır. Neyi yapmak istediklerini millete anlatacaklar. Bu millet seçecek. Bu millet sandığa gidiyor Allah'ın izniyle. Batılı güçler, emperyal güçler sandığa gitmiyor. Ne kadar algı operasyonları yaparlarsa yapsınlar. Ne kadar yerlerden bir takım hainlere, içimizdeki hainlere para desteği, lojistik destek verirlerse versinler. Biz yeri geldi mi Allah'ın izniyle nerede nasıl birleşeceğimizi iyi biliriz. Kime ne bilet keseceğimizi de kralını biliriz, kralını. Onun için herkes haddini bilsin. Şimdi de son dönemlerde Katar'ı aldılar ele. Katar. Katar'la yatıp Katar'la kalkıyorlar. Bakın algıya. Ya değerli kardeşlerim, ya bu millet aptal mı? Ulan biz aptal mıyız? Aptal mıyız? Hainler. Adi şerefsiz insanlar.
Üzerimizi görmüyor musun? Al yıldızlı bayrağımızın rengini taşıyoruz her şeyimizde. Allah'a şükürler olsun. Şehit kanlarıyla yorulmuş o vatan toprağı olmuş bu vatan parçamızı sizin gibi hainlere mi bırakacağız? Utanmazlar, karaktersizler. Affedersin. Millet bir şey bilmiyor mu? Aptal mı sanıyorsunuz? Sizin gibi hain mi sanıyorsunuz bu milleti? Alçak karaktersizler. Bu kadar artık ağır konuşuyorum ya. Hayatta konuşmam normal, hiç sevmem. Ben yıllar öncesinden iki defa Adana'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldum. 2004 yılında, 2009 yılında konmadım. Seçimi kazanmama rağmen konmadım ama buna rağmen bir kelime daha eleştiride bulunmadım. Arkadaşlarım bilir. Adanalı hemşerilerimin alayı bilir Allah'ın izniyle. Basın mensuplarının hepsi bilir. Bir günden bir güne çıkıp aleyhte bir kelime dahi etmedim. Etmem de. Önemli değil. Rabbim bilir. Varsa kaderimizde hizmet edebilmek ederiz. Yoksa da saygı duyarız. Mevcut yapabileceklerimizi yapmaya gayret gösteririz. Herkes durduğu yeri iyi bilsin ya. Değerli kardeşlerim. Katar dediğin devlet kim? Şöyle bir bak bakayım, bir incele. Tarihi geçmişine bir bak. Tarihi derinliğine bir bak. Kim bunlar? Hangi aşiret? Bize zamanında hainlik yapmış mı yapmamış mı? Osmanlı'yı arkasından hançerlemiş mi hançerlememiş mi? Bir bak. Öyle bir şey var mı? Ha, yok. Bizim düşmanımız değil. Bizim dost kardeşlerimiz onlar. Ha, şimdi gelelim. Neymiş? Yatırım yapıyor. Tank palet fabrikası. Ya kardeşim bizim tank üreten bir fabrikamız yok. Biraz haysiyetli olun. Konuşurken kelimeleri geçiştirmeyin. Üstüne basarak konuşun. Ben askeriye de Allah'a şükür ilk önce o tankçı beresini giydim subay olarak. Tankçı beresini, o siyah bereyi. Tankçıydım, tankçı. Sonra komando oldum. Hakkari Şemdinli Mezar Yediğine gittim. Savaştım bu hainlerle. Emperyal devletlerle, alçaklarla savaştık. Onun için haddinizi bilin ya. Tank paleti fabrikasını, tank palet fabrikası. Tank palet fabrikası değil kardeşlerim. Tank paleti fabrikası. Tank paleti üreten bir fabrika. Ha başka üretimler de yapılıyor hamdolsun orada. Şimdi obüsler yapılıyor. Güzel. Yani 40 kilometre, 50 kilometreye atış yapan çok teknoloji harikası. Toplar yapılıyor. Gelişmiş. Ya bazı şeyler yapıyoruz ama tank yapmıyoruz ya. Ya yapsak da ne olur hem? Bir dakika ya, yapsak ne olur? Dur. Yaptığımızı düşünün ya. Tank yapıyoruz ve orada özelleştirme kapsamında da yenilik olsun diye dış sermaye de gelsin, bizim dost kardeşlerimiz para getirsin diye de bir şeyler yapıyoruz, veriyoruz.
Ne oldu? Ulan demezler mi size be? Adi herifler. Bunu eleştiriyorsunuz akşama kadar çıkıp hadsiz herifler. Konuşuyorsunuz orada, konuşuyorsunuz. Orada internette bulmuşsunuz, yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, atıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Kimi de yeri de belli değil, adresi de belli değil. Ulan utanmaz herifler. Bunu yaparken bari bir doğru bir zemine oturtturun da biz de bilelim. TAI var kıymetli kardeşlerim. TUSAŞ var bakın. Türkiye'nin hani Türkiye Uzay Sanayi hani anonim şirketi dediğimiz. Bunlarla biz Amerikalılarla ortaktık. Türkiye'nin göz bebeği olan, bakın göz bebeği olan şu an uçaklarımızın hani yapıldığı, işte insansız hava araçlarımızın yapıldığı, Ankaların yapıldığı, Aksungurların yapıldığı, şimdi Allah'a şükür yani sesten böyle hızlı süpersonik 1600 kilometre hıza ulaşabilen Göksungurların Allah'a şükür yapıldığı, şu an Göksungur da Allah'a şükür yakında uçacak. Şu an Aksungur yapıldı, teslim edildi. Yani bunların yapıldığı, Hürkuş'un yapıldığı, Atak helikopterlerinin birinci faz, ikinci fazın yapıldığı, şimdi 629, 929 büyük 10 tonluk tamamen yerli helikopter olan, yani taarruz helikopteri olan, ağır sınıf taarruz helikopteri olan şeylerin yapıldığı bir yerden ve daha neler yapılıyor, neler yapılıyor, neler, neler Allah'ın izniyle. Hayal edemezsiniz, hayal. Bak samimi diyorum Allah'ın izniyle. Her güvenlik şeyleri paylaşılmaz ortada, ulu ortada paylaşılmaz değerli kardeşlerim. Paylaşılanları görün, bakın neler üretiliyor. Ya burada ortağımız vardı, Amerikalılar burada, Amerika firması ortaktı. Nurol firmamız var. Çok savunma sanayinde büyük atılımlar yapmış, hizmetler üreten, zırhlı araçlar falan yapan, çok büyük ihracatlar yapan bir firmamız var. İngilizler buraya ortak. Ulan bunları niye konuşmuyorsunuz? He? Niye konuşmuyorsunuz? Aldığınız bir şeyi, düştünüz yola, affedersin. Katar bize destek oluyor diye. Bunu nasıl acaba önleriz? Nasıl bir algı operasyonu yaparız da milletin kafasına gireriz? Millet hani iktidarı boykot eder, iktidara karşı ayaklanır, devamlı mitingler düzenler, şunu yapar, bunu yapar da bunlardan hani ortadan kaldırabiliriz diye. Siz bu boş hayaller peşinde koşun. Devam edin. Devam edin. Ya millet biz aptalız ya, görmüyoruz bunları. Ulan öyle de desem biz Katar'a sonuna kadar kucağımızı açacağız. Allah razı olsun. Katar küçük bir Türkiye ya. Değerli kardeşlerim, gitmedikleri için bilmiyorlar. Bizim gibi gitseler, sağ solu görseler, bulunsalar o ülkelerde ne değişimler var, bize yaklaşımları neler, çevremizdeki ülkeler bize nasıl bakıyor, nasıl yaklaşıyor. Şu anki hani Cumhurbaşkanımıza nasıl bakıyor, o ülkeler nasıl yaklaşıyor, emperyal devletler nasıl yaklaşıyor özellikle. Dik duruşlu Bir Cumhurbaşkanımıza, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Cumhurbaşkanımıza nasıl bakıyor böyle? Ben diyorum size ya dış siyaset, uluslararası siyaset, ulusal siyaset, bakın ulusal politikalar, devlet politikaları küçük siyasi şeylerin aleti asla ve asla olamaz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk nurda yatsın, gene sözünü liderimizin tekrar edeceğim. Diyor ki, öyle bir önemli sözü var. Ya diyor, mesele diyor vatansa, mesele vatansa diyor, gerisi teferruat diyor ya. Ya burada mesele artık kıymetli kardeşlerim vatan olmuş. Bakın her yerden saldırıya geçmişler. İçimizdeki hainleri de karşımıza çıkartarak algı operasyonu yapan hainlerden bahsediyorum. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Affedersin. Ben hükümeti eleştirene konuşmuyorum. Hükümeti sonuna kadar ben de eleştiriyorum. Yapamadıklarını sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanımızı ben de eleştiriyorum, eksiklerini. Eleştirilmez bir insan değil. Partili Cumhurbaşkanını sonuna kadar yerinde eleştirebiliriz. Niye eleştirmeyeceğiz? Partili olmasa, tarafsız bir Cumhurbaşkanımız olsa gene eksik yapıyorsa eleştireceğiz. Biz o yetkiyi bizim aleyhimize kullanılsın diye vermedik. Eleştirebilirsiniz. Bazı projeler yapılıyor geçen değindiğimiz gibi, onları eleştirebilirsiniz. Her şeyi eleştirebilirsiniz değerli kardeşlerim. Uygunsuzluklar var, eleştirebilirseniz. İşte görüyorsunuz atamalar yapılıyor. Aa, çiftlik bank gibi çiftlik şeyler, kooperatifler kurulmuş. Tarım çiftlikleri gibi neler kurulmuş bu ülkede, neler yapılıyor. Biz de bazen takip etmezmişiz bazı meseleleri. 11 yerden, 10 yerden, 5 yerden, 20 yerden maaş alanlara bak ya. Huzur hakkı adı altında dünyalar alıyor, soyuyorlar. Bu devlet bunu hak etmiyor. Bu millet bunu hak etmiyor. Bunları konuşalım. Bunları konuşun. Sonuna kadar konuşun. İşte üzerimize yüklenen yükü konuşun. Saygı duyuyorum. Garantileri konuşun. Yap işlet devletteki garantiyi konuşalım. Sonuna kadar konuşalım. Sonuna kadar millet olarak arkasında duralım. Bizi hiçbir kimse gelecek nesillerimizi, torunlarımızı, evlatlarımızı borç altına koyma yükümlülüğüne sahip değil. Kim olursa olsun. Bunu konuşalım. Ama lütfen ha, bize algı operasyonu yapmak isteyenlere, hükümetin yaptığı, hele Cumhurbaşkanı'nın özellikle durduğu, gecesine gündüzüne kattığı, ben takip ediyorum, ben görüyorum. Adam konuşurken ya arkadaşım 2-3 saatlik uykuyla duruyor yerinde. Siyaset böyle bir şey. Biz de bunu zamanla daha fazlasını yaşadık. Kıymetli kardeşim, ya insan o an küçük bir şey yapabilir. Hemen aldınız düştünüz yola. Algı ooo. İşte ya acaba bırakacak mı? Geçecek mi? Bırakırsa ne olur? Sen o bırakmadan meydana çıktığında onu meydanda aday olduğunda yıkabiliyor musun işte? O zaman büyük adamsın. Aslan gibi. Öyle yıkıp geleceksin, oturacaksın.
Yaksa uyuyormuş, yok hastalığından. Ayıp ya. Biz nasıl bir millet olduk? Nasıl bir millet anlayışına? Rabbim uzun ömür versin Sayın Cumhurbaşkanımıza. Onun sağlığından, yani onun sağlıksız bir duruma gelip bu pozisyondan yararlanacak kadar mı düştü ya? Bu ülke bu kadar şeye mi düştü? Muhalefet bu kadar mı düştü ya? Bu kadar algı operasyonu yapılıyor. Bir açıklama yapmıyorsunuz çıkıp. Bir siyasetçi olarak o kadar üzülüyorum. 40 yıldır siyaset yapan kardeşiniz olarak üzülüyorum ya. Ya bu ülkede yapılmayan çok şeyler var. Eksik olan çok şey var ama çok güzel şeyler de yapılıyor ya. Seversiniz, sevmezsiniz. Arkasında durmak zorunda değilsin. Ama Sayın Cumhurbaşkanı oyla gelmiş ve orada milletin oyuyla seçilmiş bir değer. Bu kadar basit. Uzağa gitmeye gerek yok. Onun için Katar konusunda da o kadar güzel samimi ilişkileri var. Katar emiri benim babamdır diyor ya. Bu kadar adamı bütün devletler sıkıştırıyor. Siz bunu görmüyorsunuz. Biz bazı görüşmelerimizde bunları duyuyoruz. Amerika'dan tut, İngiltere'den başla, Fransa özellikle, kahpe Fransa, kapitalist Fransa, emperyal Fransa, Afrika'yı sömüren Fransa, affedersin, orada kendi fikirlerini kabul ettirebilmek için hani ilişkiler dahilinde, hani Rafael uçak satıyor, başka şeyleri satıyor ya Katar'a falan. Hani satıyor işte, Türkiye ile mesafeli ol, Türkiye ile şey olma, aman bunu yapma, o parayı gönderme falan filan. Siz yıllardır sömürüyorsunuz bu devletleri. O gücünüzü, silah gücünüzü kullanıp, emperyal gücünüzü kullanıp yıllardır trilyonlarca dolarlarını sömürüyorsunuz. Kendi fonlarınıza alarak, kendi devletlerinizde, bankalarınızda, diğer şirketlerinizde yıllardır bunu sömürüyorsunuz. Bakın değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, lütfen bunu iyi anlayın. Bu kardeşiniz Allah'a şükür hayatta, yalanı bilmeyiz biz yalanı. Kralı gelse de biat etmeyiz, yalanda konuşmayız. Beni bilenler çok çok iyi bilir. Çok iyi tanırlar Allah'ın izniyle. Onun için biz kimseye biat etmeyiz. Kimseye de öyle el üfelemeyiz. Onun için doğru konuşuyoruz. Bu doğrulukları alın. İstediğiniz zaman da açın Allah'a şükür bize, biz bunları paylaşalım yüz yüze de. Birebir de paylaşırız. Birçok dostlarımıza bunu birebir paylaşıyoruz. İnanmayın bunlara. Biz Katar'a sonuna kadar kucak açmak zorundayız. Katar dediğimiz yer 300 bin nüfuslu bir yer. Affedersin. Küçücük bir yer. İnanın. Ufacık bir yerden bahsediyoruz ya değerli kardeşim. Ondan dolayı yani dönüyorsunuz, affedersin, geliyorsunuz ya işte Katar'a, Katar bize ne katar? Katar'a her yeri pazarladınız. Her yeri Katar'a veriyorsunuz. Lafa bak. Affedersin.
Ne oldu? 5 milyon Suriyeli var, onlara da kucak açtık. Tamam. Eleştiriler, haklı eleştiriler var orada, çok doğru. Eleştiriler var. İnşallah bir an önce işte bunu görebilmekte, onu göremedi Sayın Cumhurbaşkanı. Hata yaptı ama şimdi hatayı düzeltmek için de gayret gösteriyor. Çaba gösteriyor. Emperyal devletlerin kafasını kırıyoruz orada. Gördünüz. İşte Fırat Kalkanı'nda gördünüz. Kimin kafasını kırdık. Zeytin Dalı'nda gördünüz. Barış Pınarı Harekatı'nda da Ruslar gördü hamdolsun. Değerli kardeşlerim, biz herkese gösterdik. Bu bölgede artık Türkiye'siz oyun oynanmayacağını gösterdik. Ya bundan şeref duyun. Bu ulusal bir politikadır. Bu milli bir politikadır. Bu politikalar değişmez. Türkiye'yi işgal etmek isteyen, Türkiye'yi bölmek isteyen, Türkiye'de bir takım hani emelleri ve emperyal hayalleri olanların karşısında dik duracağız. Hangi parti gelirse gelsin bu politikalar milli politikalarımız bizim değerli kardeşlerim. Onun için lütfen kendimize gelelim. Bu konuyu biraz daha hani küçük değinir, sonra başka konularımıza geçeriz. Hepinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır diyorum. Bayrak uğrunda ölen varsa o da vatandır Allah'ın izniyle. Bu şuurla hepinizi saygıyla selamlıyorum, hürmet ediyorum. Sağ olun, sağlıcakla kalın.